Çok mu acıktınız siz ya? 2 gün ben yokum, size yemek ayran olmadı mı? Afiyet olsun, yiyin bakayım. Gel Sarı, sen de gel. Sarı gel. Ay çok mu acıktınız siz? Hadi yiyin. Gel bakalım, sen de gel. Kırçıl. Sarı gel, korkma gel. Gel kızım gel. Gel. Gel sen de gel. Hepiniz. Dur, yaramazlık yapma. Çok var. Gel gel gel. Ben size su da getireyim. Kavga etmeyin ama. Kavga etmeyin, ben size su da getireceğim. Gel Sarı gel, korkma. Sen de çok korkaksın ya. Git, senden olmaz. Aferin size. Ben size su getireyim. Ya aç kaldın, gel işte. Gel. Gel korkma gel. Ben varım gel. Gel. Sarı. Sarı gel buraya. Gel işte. Gel ben varım gel. Su getireyim ben size.